Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Pro Kartal YT. Bugün TSB bilmeyen arkadaşıma TSB öğretiyorum. Kanka merhaba de. Aleyküm selam. Arkadaşlar şimdi arkadaşıma TSB öğretiyorum. Kanka ilk bir geri dash at. Tamam. Yan dash at. Tamam. Diğer tarafa at. Zaten öne doğru dash atabiliyorsun. Kanka bak şimdi sana bir şey göstereceğim. Neyse. Şimdi bak kanka. Geriye dash atıyorsun, sonra 180 derece ekranı döndürüyorsun. Tamam mı? Hadi yap bakalım. Hadi yap. <laughs> Hadi hadi yap yap. Kanka bak. İlk dash'i atıyor ya. Sonra ekranı 180 derece döndürüyor. Rakip şey diyor bak. Böyle yapıyorsun ya. Aa bu geri kaçıyor, ben bari bunun üstüne doğru gideyim diyor. Sonra sen geri döndüğünde komboyu yapabiliyorsun. Tamam mı? Neyse arkadaşlar. Devam ediyoruz, tamam mı? Kanka şimdi sana Saitama combo göstereceğim. 1, 2, 3 yapıyorsun. Sonra 2 basıyorsun. Sonra 4 basıyorsun. 5 atıyorsun. Kankacığım. Sonra 3 basıyorsun. 1, 2, 3, 4. Puh diye bir tane yapıştırıyorsun. Adam ölüyor. Niye ölmedin sen? Sen niye ölmedin lan? Heh, öldü. Şimdi ben hangi karakteri öğrenmek istiyorsun? Garou'yu öğrenmek istiyorsun değil mi kanka?
Ne diyor oğlum kanka? Türkçe konuş lan, İngilizce konuşma.
Ne? Garou mu öğrenmek istiyorsun? Ya kanka Hero Hunter işte ya. Kahraman avcısı. Bilmiyor musun? Seni tokatladığım karakter. Tamam hadi gel gel. Arkadaşlar bu arada o normalde bilgisayardan oynuyor. Ama şu an Kayseri'de olduğu için telefondan oynamak zorunda kaldı. O yüzden biraz kötü oynuyor. Kanka nereye basıyorsun şu?
Kanka gel şuraya. Bak kanka sana combo göstereceğim, gel. Weakest Dummy'nin üstünde. 1, 2, 3. Uppercut. 2. Sonra bu. Bu. Sonra 1, 2. Hop. Adam öldü zaten. Bak adam öldü. Kankacım metal bat değil.
Troll zamanı.
Kanka bak troll yapma. Geç Garou'ya. Adam gibi combo yap.
Allah.
Hı. Kanka gel. Allah'ım ya, gitmiş ne almış bak. Kankacığım. İlla dövülmek istiyorsun değil mi? Kankacığım. Allah'ım ya. Kankacığım Garou'ya geçer misin? Güzel kankacığım. Kanka seni döverim ha.
Gel gidiyoruz. Okula gel.
Abi down slam'i. Bak kankacığım kaçma. Kicklerim seni ha. Abi o kantra alırım bak senin var ya. Vur. Aynen kankacığım sen oksijeni kesmeye devam et. Adamlarla da fightlarken oksijeni kesersin artık. Kankacığım Garou'ya geçer misin? Al kestim işte, oldu mu? Git Garou'ya geç. Neyse ben de birazcık güneşleneyim ya şurada. Nam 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 nam. Hava da çok güzel ya. Neyse arkadaşlar galiba oyundan çıktı. Bakayım. Evet arkadaşlar oyundan <laughs> çıkmış. Galiba birazcık ağlattım. Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Hadi bay bay.